To je, jel?
Basına ve kamuoyuna. Elektrik kesintileri halkı ve halkı bezdiriyor. Yurttaşların elektrik kullanım, kullanmak hakkı gasp ediliyor. Elektrik enerjisi günümüz insanının ve toplumsal yaşamın vazgeçilmez bir ögesidir. Dünyada ve ülkemizde yaşanan ve hızla yayılan Covid on dokuz salgını nedeniyle elektrik enerjisi kullanım ihtiyacı artmakla birlikte daha da önem kazanmıştır. Van, Hakkari, Muş, Bitlis illerini kapsayan Van Göl Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi VEDAŞ faaliyet alanında başta ilimiz Hakkari olmak üzere bölgemizin birçok ilinde son dönemde sıklıkla ve uzun sürekli elektrik kesintileri yaşamakta, kesintiler hayatı olumsuz etkilemektedir. Salgının arttığı ve temizliğin daha önem kazandığı son dönemlerde yaşanan elektrik kesintileri ve doğal sonucu olarak su kesintileri evde hastası bulunanların oksijen desteği alarak hayatını sürdürmek zorunda olan insanların online eğitim veren öğretmenlerin ve alan öğrencilerin yaşamı güçleştirmektedir. Kış mevsimine girdiğimiz ve havaların soğumasıyla doğalgaz ve elektrik enerjisinin kullanılması ile ısınma yapılan yerlerde kesintiler nedeniyle büyük mağduriyetler yaşanmaktadır. Özelleştirmenin sonucunda kar hırsı ve güvensizlik mağduriyeti oluşturuluyor. Elektrik dağıtımında yaşanan özelleştirmeden sonra özellikle bölgemizde anormal bir şekilde yüksek gelen faturalar VEDAŞ'ın kaçak kullanımı bahane ederek sayaçları direklere taşımaları sonucu tüketicinin kullandıkları enerji hakkında hiçbir bilgi sahibi olmaması yoksul olan bölge halkını mağdur etmiştir. Bu konuda VEDAŞ'a şunu sormak isteriz. Madem siz bu halka güvenmeyerek sayaçları direk-, direklere çıkardınız, o zaman bu halk neyinize güvenerek bu faturalara itibar etsin? Sonuç olarak Hakkari KESK Şu-, Şubeler Platformu olarak VEDAŞ yetkililerini elektrik kesintilerine son vermeye, halkımızın kaliteli ve kesintisiz, kesintisiz enerji alması için gerekli altyapı çalışmalarını hızlı şekilde tamamlamaya çağırıyor. Kaliteli ve kesintisiz elektrik hizmeti sunma konusunda bugüne kadar gerek kamuoyuyla gerekse de yetkililerle paylaştığımız önerilerin hayata geçirmesini ve konunun takipçisi olma-, olacağımızı belirtiyor. Kamu yararı adına yapılacak tüm çalışmalara gerekli ve her türlü katkı sunacağımızı belirtiyoruz. KESK Hakkari Şube Platformu.
Sağ olun. Teşekkür ediyoruz Sayın.